Oradan düşeni gördün mü? Oho, demek ki buradasınız. <laughs> Hoş geldin küçük hanım, hoş geldin.
Merhaba. Hoş bulduk.
Nasılsınız acaba?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, ben de iyiyim. Size bir bardak su getirdim. Beraber suyumuzu içerken sohbet ederiz ister.
Çok teşekkürler.
Oğlum, ver hemen suyu kıza, hemen suyu kıza ver çocuğum.
Hocam siz çok Hocam heyecandan sizi görünce...
Otur, otur. Buyurun siz de lütfen küçük hanım rahat edin. Merhaba doğu, merhaba batı, merhaba güney, merhaba kuzey, merhaba yurdumun çalışan insanı, merhaba emekçiler, merhaba çıtırlar, duy beni. Güle güle merhaba. Evet sevgili izleyenler, hoş geldiniz diyorum öncelikle size.
Hocam nişanlım.
Demek nişanlım bu küçük hanımı.
Buket.
<laughs> Şimdi aktörün yapması gereken şey şudur. Bir temrin yapacağız seninle, sen yaparken biz sohbet edeceğiz, tamam mı çocuğum? Temrin şu. Kendini bir parkta oturan adam şeklinde yapılmış bir heykel gibi düşün. Başla. Bebeğim adı ne senin?
Buket.
Bebişim benim, buketliğin dillerini yesinler senin. Gel bakayım böyle.
E, şey nasıl?
Gel bacağıma kucağıma daha yakın konuşalım. Gel bana. Gel bana sen.
Gitmeyin.
Oğlum. Derstesin sen çocuğum. Gel kızım. Bacağıma doğru gel yavrum. Otur kızım. Bir zıpla bakayım. Hop tamam. <laughs> Ay. Evet. İki yıl evvel boşandım.
Aa, çok üzüldüm.
Ve iki yıldır yak... Oğlum. Sen güzel heykel yapamazsan Volkan güzel heykel yapamadı demezler. Nezih'in iti heykeli beceremedi derler. Ve o kadar yalnız ve o kadar zor günler geçiriyorum ki.
Ya.
Benim aşka ihtiyacım var be. Yani bir ayaklarımı yerden kesecek toz bulutuna ihtiyacım var.
Ya.
Sen nerede oturuyorsun?
Ben Arnavutköy.
Arnavutköy.
Aha.
Güzel, güzel, güzel. Deniz görüyor mu?
E, e, biraz ucundan.
Benim evim tam görüyor.
Aa öyle mi?
Evet.
Siz nerede oturuyorsunuz?
Ben Rumeli'de.
Aa yakınız.
Çok yakınız tabii.
Evet.
Akşam otur... Çocuğum, evladım, evladım!
Hocam, hocam, hocam.
Aktörsün sen!
Hocam gidebilir mi? Biz
Evladım burada rol çalışıyoruz. Birazdan sana yaptırdığım temrini açıklayacağım. Yarın bir filmde bir başka tanımadığın aktris kadınla çırılçıplak dıbıldak sevişmek zorunda kalırsan ne yapacaksın? Evet. Bana gelmeyi düşünüyor musun akşam?
E, nasıl yani?
Oturmaya.
Ha, kahve içmeye.
Sohbetlere laflarız, evet. Birazcık Volkan hakkında konuşuruz.
Aa, evet olabilir.
Hocam.
Tamam kızım, sen gidebilirsin.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Bir öpücük ver bakayım bana buradan. Oh canım benim, hadi.
Çok memnun oldum.
Hadi bakayım koş. Hadi bakayım kaç.
Volkan görüşürüz.
<laughs> Tebrik ederim, çok güzel bir kız. Evlenmeyi düşünüyor musun? Ciddi misiniz?
Evet hocam, düşünüyordum.
Bana trip yapma. Tut şu bardağı bakayım. Dur döveceğim seni şimdi. Ne demek düşünüyordum? Bir genç kızın hayalleriyle nasıl oynarsın aktör olarak?
Hocam kucağınızda zıplıyor.
Hayır, kucağımda zıplamadı. Diz nahiyeme oturdu. Evet, derse dön. Hadi topla kendini, hop. Tempo, hadi. Evet. Şimdi sevdiğin bir kız var, bugün buraya getirdiğin gibi. Tamam mı çocuğum? Anneni ve babanı aldın. Kızı istemek için kızın ailesine gittin. Kapıyı açtı. İçeri girdiniz, oturdunuz. Konuşmaya başlanacak. Bir baktın, annem baban yok.
Beraber girmedik mi hocam?
Hayır çocuğum, cebindeydi onlar. Cebini kontrol ettin, annem baban yok. Al sana çatışma. Oyna bakalım, hadi.
Ding dong. Merhaba oğlum. Merhabalar efendim. Kızınızı istemeye geldim. Annemle babamla sizi tanıştırayım. Hayır. Maalesef annemi babamı evde unutmuşum.
İnandıramıyorsun be oğlum, inandıramıyorsun be çocuğum ya. İnandıramıyorsun bana. İnanmak için böyle kendimi kastım çocuğum. İzle. Dram budur, izle. Ding dong. Bir elde çiçek, bir elde çikolata.
<laughs> Merhabalar, hoş geldiniz. Aa, ne kadar güzel bir sürpriz bu. <laughs> Aman anne baba nerede? Allah kahretsin, annemle babam yanımda ya. Kaynanacığım, kayınbabacığım, bebişim benim. Korkarım. Annemle babamı cebimden düşürmüşüm. Ama onun yerine size verebileceğim bir adet madlen çikolata ve belki de bir buket çiçek olacak. Kızınızı almaya geldim. Talibim ona. Belki de vermezsiniz, ha? Annem babam olmadığı için. Ama ben, ama ben değilim baba. Onun bunun çocuğu değilim. Hayır, hayır. Bana bunu yapma. Beni ayırma. Necla'yı seviyorum baba. <laughs> Hadi toparlan, bırak duygusal. Hayır, çap. Hadi bakayım. Sen kendini böyle hemen koy veriyorsan senden oyuncu olmaz. Hadi hop, toparlan koca bebek. Yapma koca bebek, toparlan, yapma. Hadi bakayım. Evet. Sitcom bak suratta. Ding dong, ding dong. Ne dersen de. Ha ha, annem babam burada yok. Ama kızınızı aldım. Hop. Ha, ha, ha. İşte bitti, gördün mü? Gördün mü, bitti kız. Olay da bitti, kız da bitti. İşte sitcom. Hadi bir şeyler içmeye gidelim.
Tamam hocam.
Haftaya kız arkadaşını gene getir, olur mu çocuğum? Hadi gel, biraz gezelim. Gel yavrum. Oradan düşeni gördün mü?